Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uzun zamandır beklediğiniz, bir türlü kendisinden haber alamadığınız, dinlediğiniz bütün tarot yorumlarında, başka kartların yorumlarında veya aldığınız danışmanlıklarında gelmesini, size bir işaret vermediğini beklediğiniz kişinin neden hala sizi aramadığına dair bir açılım yapmak istiyorum. İçimden öyle geldi bugün. Çünkü anladığım kadarıyla bana gelen mesajlarda kolektifin çoğunluğu hala bir iletişim kuramamış. Hala bekleme enerjisi çalıştırmakta. Ben de bunun sebebini öğrenmek için bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Öncelikle bir bakalım eril enerjinin size gelmesini engelleyen ne tür sebepler var? Şu an hayatında neler oluyor? Onlarla ilgili enerji kartlarından mesaj almak istiyorum. Tabii eğer beni eriller dinliyorsa şu an aldıkları mesajları partnerlerinden, dişil enerjiden geldiğini kabul ederek dinlesinler. Dişiller için de çoğunlukla dişil enerjiler olduğu için onlara da eriller adına bakım yapıyorum arkadaşlar. Neden size hala adım atmadı? Hayatında şu an neler olup bitiyor? Bununla ilgili enerji kartlarından seçelim şimdi. Şöyle enerjisine bir bakalım. Tarot destemizden de alalım. Size gelmesini engelleyen sebepler ne? Hayatında neler olup bitiyor eril enerjinin, erillerin. Evet. Evet arkadaşlar. Burada düşünen kadın çıkmış ama dediğim gibi e, haber beklediğiniz kişi bir erkekse bunu resme takılmayın, ona göre alın. Eğer haber beklediğiniz kişi bir kadınsa ona göre dinleyin. Şu an bir düşünüyor. Aklında fikrinde sadece siz varsınız ama her şeyi askıya almış. Harekete geçmek gibi bir durumu yok. Kendini her şeyden geriye çekip soyutlamış. Belki zamanında e, bazı şeyleri yanlış anladı. Onun farkındalığına ulaşmaya çalışıyor. E, bunun için şu an sizinle iletişim kurmamış. Sadece sizi düşünüyor. Sürekli aklındasınız.
E, hatta yani evde oturup düşünmek olarak almayın bunu. Herkes işinde gücünde çalışmaya devam ediyor. Belirli yaşadığı bir hayat varsa onu yaşamaya devam ediyor. Ama kendini içsel olarak her şeyden geri çekmiş. Kafasında yalnızca yalnızca siz varsınız. Sizinle ilgili nelerde yanlış yaptığını, nasıl hatalar yaptığını, neden ilişkinizin bu duruma geldiğini ve bir çıkmaza girdiğini düşünüyor arkadaşlar. Bunun için bir yol bulmaya çalışıyor. Çıkar yol bulmaya çalışıyor. Bakın adamın kafasında bir aydınlanma var. Bu geri çekilme, düşünme sürecinin sonrasında bu ilişkiyle alakalı bir farkındalığa varacak bu kişi. Nerede yanlış yaptığını, nasıl davranması gerektiğinin farkına varacak. O yüzden yalnız kalması gerekiyormuş, düşünmesi gerekiyormuş ve kendini sizden soyutlamış, geri çekmiş. Burada da dinlenme ve yenilenme kartı var aynı zamanda. Kılıç Kralı ile birlikte. Kılıçlar da biliyorsunuz zihinsel düşünceleri ifade eder. Aynı zamanda hava grubu burçlarına işaret eder. İkizler, terazi, kova. Beklediğiniz kişi bu burçlardan da olabilir ama olmaya da bilir de. Ona o kadar çok takılmayalım. Ee, ve evet şu anda dinlenme ve yenilenme sürecinde arkadaşlar. Sizinle irtibat kurmamasının sebebi bu. Buradaki kartlarda da çıktığı gibi aklında fikrinde sürekli siz varsınız. Her an uyurken, dinlenirken, yemek yerken, çalışırken hep aklında siz varsınız. Ama şu an size adım atmaya hazır hissetmiyor kendini. Çünkü bazı şeyleri zihninde çözmesi gerekiyor. Kararlar vermesi gerekiyor. Ve, ve bu kararları verirken de adil olmak istiyor. Geçmişte yaptığı yanlışları tekrarlamamak, bu sefer adaletli doğru kararlar vermek istiyor. Ve, ve aynı zamanda içsel bir muhasebe yapıyor arkadaşlar. Belki bazı şeylerde hala sizi suçladığı durumlar var. Biliyorsunuz kılıcını kaldırmış bir kılıç kralı görüyoruz burada. Aslında işte ben böyle yaptım ama o da keşke karşılığında bu şekilde yapmasaydı, daha alttan almasaydı dediği durumlar olabilir. Bazı şeyler için hala sizi suçluyor olabilir ve bu yüzden kendini geri çekmiş ve bunların farkındalığına ulaşacak arkadaşlar. Gündeminde şu an bunlar var. Bu insanın ruhsal anlamda ve zihinsel anlamda dinlenmeye ve kendini yenilemeye, düşüncelerini berraklaştırmaya ihtiyacı var. Ve sonuç olarak da takdir ve büyücü kartları gelmiş arkadaşlar. E bu dinlenme sürecinin sonunda bir hamle yapacak. Size karşı büyücü yaratım gücünü sembolize eder. Öyle bir hamle yapacak ki bu yaptığı hamlenin sonucunda da sizden takdir bekleyecek. Etrafından takdir bekleyecek. Belki sizin için çok büyük e, bir fedakarlıkta bulunacak kendi hayatıyla alakalı. Belki bu fedakarlık sizin gözünüzde küçük görünebilir ama onun hayatında çok büyük bir fedakarlık olacak. E, bu ilişkiyi iyileştirmek adına bazı şeyler yapacak ve e, yaptığı şeylerin de arkasında duracak arkadaşlar. Ve bunun karşılığında da sizden takdir edilmeyi bekleyecek. Şu anki ruh hali, enerjisi bu durumda. Bakalım.
Bu insanın kalbinde ne var? Sizi hala seviyor mu? Bu kadar neden bu kadar çok düşünüyor? Niye şimdiye kadar harekete geçip kararlar verememiş? Belki ayrılığınız uzun zaman sürdü. Aylar ya da yıllarca bekleyen insanlar var kolektifin içerisinde. Neden bu zamana kadar bir şeylerin farkına varamamış? Sevgisinde bir eksiklik mi var? Sizi yeterince yani harekete geçecek kadar sevmiyor mu? Bir soralım kartlara. Kalbinde neler var size karşı bu insanın? Niye bu kadar her şeyi ağırdan alıyor? Buradan da alalım Osho Zen Tarotu'ndan. Onun bu kadar sizi bekletmesi sizi sevgi anlamında şüpheye düşürmüş olabilir. İçinizden sürekli acaba benden vaz mı geçti? Hayatında bir başkası mı var? Ee, bana adım atmak istemiyor mu? Bu defter artık kapandı mı gibi düşüncelere kapılmış olabilirsiniz bekleme süresi uzun olduğu için. Bakalım neler hissediyor şimdi göreceğiz arkadaşlar hep birlikte. Kalbinde size karşı neler var? Niye bu kadar ağır davranıyor? Evet. Hmm. Arkadaşlar bu insan şu an uykusuz geceler geçiriyor. Neden? Zamanında bu ilişkiye yeteri kadar değer vermediği için, her şeyi bir oyun gibi gördüğü ve ciddiye almadığı için neden ben bu şekilde davrandım? O bana ciddiyetle yaklaşmıştı ama ben bu ilişkiyi o kadar da kale almadım. Ona ciddiyetimi göstermedim. Fakat ondan ayrıldıktan sonra bu ciddiyetin ve yaptığım yanlışların farkına vardım. Şimdi ben bunu nasıl düzelteceğim diye uykusuz geceler geçiriyor. Bu insan depresyonda da olabilir arkadaşlar şu anda. Hani kafasında o kadar çok sorun var ki bu konuyla alakalı, sizin ilişkinizle alakalı. Ben nasıl davranmışım böyle çocuk gibi? Yani şu yaptığım hataları nasıl düzelteceğim? Şimdi onun yüzüne nasıl bakacağım? Yaptıklarımdan çok pişmanım düşüncesi var. Yani biz kalbini sorduk, duygularını sorduk ama yine bize zihin olarak verdi burada. Evet.
Ben diyor ona ciddi bir adım atmak istiyorum. Gelmek istiyorum. Somut bir şey sunmak istiyorum. Çünkü yani geçmişte onu kale almadım. İstediği değeri vermedim. İlişkiye bir oyun gibi baktım. Şimdi tekrar gidersem ona ciddi somut bir adım atmadığım takdirde beni yine e, kabul etmeyecek. Hayatına almayacak. Benden somut bir adım bekliyor. Ona elle tutulur bir şey vermem lazım diye e, düşünüyor. Fakat ama diyor ben o, bu şekilde düşünürken ona gitmekte çok geç kaldım. O yine beni macera arayışında zannederse, yani gönlünü oyalamak için, benimle gönül eğlendirmek için geliyor diye zannederse, işte bundan korkuyor arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizden korkuyor. Kalbinde bu korkular var. Somut adım atmak istiyorum ama beni kale almazsa, yine macera yaşamaya gittiğimi düşünürse, yine eskisi gibi ciddiyetsiz biri olduğumu düşünür de beni reddederse diye korkuyor. Bu ilişkiyi yukarı bir seviyeye taşımak istiyor. Artık bir adını koymak istiyor. Geçmişte yaşadığı hayat tecrübelerinden akıllanmış, dersler almış, artık eskisi gibi çocuk bir karaktere sahip olmayan, daha olgun bir karaktere bürünmüş birisi var karşımızda. Ve e, şu an hala geçmişte yaşıyor. Yani sizinle yaşadığı duygular, yaşadığı ortam, paylaştığınız hayat hikayeleri hala aklında aklından çıkmıyor arkadaşlar. Ve ilişkiyi daha yukarı bir forma çıkarmak istiyor. Daha yukarı bir seviyeye yükseltmek istiyor. Ve biz diyor bu ilişki, bakın şurada tılsım üçlüsü var. Üçlemeler bu ilişkinin ilahi tarafından desteklendiğini, e, ilahi üçlemelere ruh, beden, zihin gibi delalet eder arkadaşlar. Yani bizim diyor ilişkimiz Allah tarafından da destekleniyor. Aramızda kadersel bir bağ var. Ben onu bir türlü unutamıyorum. Hala aklımda, hala geçmişte onunla yaşadığımız şeyleri düşünüyorum. Ee, ama diyor bakalım ona bir adım attığımda beni kabul edecek mi? Ve bu adımı arkadaşlar bu insan çok hilekar, arkadan iş çeviren, ihanet etmeye meyilli. Yani size asla dürüstçe gelmemiş arkadaşlar. Bakın kılıç yedilisi sürekli kılıçları almış gidiyor. Arkadan iş çevirmenin peşinde. Size hiçbir zaman gerçek duygularını açmamış bu insan. Her zaman başka bir yüzü olmuş. Size başka davranmış, dışarıda başka şeyler söylemiş, başka konuşmalar yapmış. Ben de ona hep hilekarlıkla gittim, tilkilikle gittim. Gerçek duygularımı, gerçek yüzümü göstermedim. Aslında onun beni tanıdığı gibi bir insan değilim ben. Çok çok farklı bir insanım. Ve bundan dolayı da bu ya, belki ona ihanet ettim. Kendi durumunuza göre alın buraları arkadaşlar. Bazılarınız ihanete uğramış, aldatılmış olabilirsiniz. Çünkü bu insan arkadan iş çevirmeye çok meyilli bir insan. En azından geçmişte bu şekildeymiş. Ve şimdi bu yaptığı olaylardan dolayı çok büyük bir stres altında. Kendi hatalarının farkına varmış şurada da söylediğim gibi.
Ben diyor çok e, alengirli işler çevirdim. Ona dürüst olmadım. Şimdi gideceğim. Sağlam bir adım atacağım. Onunla ilişkimi ciddi bir boyuta taşımak istiyorum ama bu çevirdiğim dolaplardan dolayı da stres altındayım. Yani beni kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Yani kalbinde bile size olan sevgisi var. Hala geçmişi arzuluyor ama hala daha çok zihin çalıştırıyor. Böyle yaparsam böyle olur. Ya beni kabul etmezse ben zamanında çok hata ettim gibi düşüncelere sahip ve aynı zamanda bu şu şekilde de yorumlanabilir. E, yaptığı hatalardan dolayı gelecek yüzü olmadığı için size gelmek adına yine bir arkadan iş çevirebilir. Ama bu kötü niyetli bir iş değil. Yani ben bir kurnazlık yapayım. Ona yaklaşmanın bir yolunu bulayım. Ee, öyle bir şekilde gideyim ki benimle konuşmak zorunda kalsın. Beni dinlemek zorunda kalsın. Hatta bana karşılık vermek zorunda kalsın diye yine bir kurnazlık peşinde koşuyor. Ee, ama bu da onda stres yaratıyor. Şu an ne yapacağını tam olarak karar verememiş arkadaşlar. Size nasıl bir şekilde irtibat kurması gerekiyor? Reddetmeyeceğiniz bir vaziyette. Bunun düşünceleri ona uykusuz geceler yaşatıyor. Çünkü hala kararını verememiş. Bu onda çok büyük bir stres yaratıyor arkadaşlar. Peki. Peki geçmişte ona çok büyük ihanetler etmişsin. Arkada işler çevirmişsin eril. Peki şimdi ona dürüst olarak gelecek misin? Sana güvenmesini istiyorsun. İstediği güveni dişile sağlayabilecek misin? Dürüst davranacak mısın? Geçmişteki gibi bir gelip bir gidecek misin? Yoksa kalıcı olarak mı geliyorsun? Bize bunun cevabını ver. Bunu söyle. Dürüst olacak mısın? Dişil enerjinin sana bir şans vermesini hak ediyor musun? Hak etmek için bir şeyler yapacak mısın en azından? Bize bunu söyle. Nokta destesinden alalım bu sefer de. Arkadaşlar ben daha önceden kartlarımın olumlamalarını yaptım. Niyetlerini aldım. Hazır bir halde bekliyorlardı. O yüzden direkt şu an seçiyorum. Sen de gelmek istedim. Gel bakalım. Dürüst olacak mısın eril enerji? Dişile neler vaat ediyorsun? Geleceksin ama dişile neler vaat ediyorsun derken Aziz kartı çıktı. Evet. Oo, güzel.
Güzel. Arkadaşlar eril enerji diyor ki burada Aziz kartı gelenekselliği, farklı kültürleri, dine eğilimli olmayı, aynı zamanda evliliği ifade eder. Ben diyor onun beni sevdiğini biliyorum. Beni hala beklediğini biliyorum. Üstelik ona çok hayranım. Benim için çok yükseklerde bir kadın. Yani gözlerimi ondan alamıyorum. Gerek fiziksel anlamda gerek ruhsal anlamda. Onu dış görünüşüyle de çok beğeniyorum. Karakteriyle de çok beğeniyorum. Gözlerimi üzerinden alamıyorum. Ona karşı büyük bir tutkum var. Onun da beni sevdiğini ve beklediğini biliyorum. Ben bu sefer ona ciddi bir teklifle gideceğim. Onunla evlenmek istiyorum. Hayatımı geleneksel örf ve adetlerimize göre birleştirmek istiyorum. Niyetim ciddi. Bu sefer kalıcı olarak geliyorum. İlişkimize yeniden bir şans vermesi lazım. Yeniden güneş doğacak ilişkimizde. Ben buna inanıyorum. Ona bunları sunacağım diyor eril enerji. Çok diyor ben değiştim. Eskisi gibi değilim artık. Büyük bir değişim, dönüşüm geçirdim. Ve ikimiz birlikte bu ilişki için çok büyük emek verdik. Ben bu ilişki için sağlam tohumlar attım. Beraber e, el birliğiyle ikimiz de bu ilişkiye çok büyük emek verdik. Ama işte geçmişte hatalar yaptım fakat bu sefer ciddiyetle, sağlamlıkla geleceğim için attığım tohumları o da ben de beraber el ele verirsek yeniden yeşertebiliriz. Bakın tohum burada papatyaya dönüşüyor. Kalp, sevgiyle alakalı atılmış bir tohum tekrar yeşeriyor, papatyaya dönüşüyor. Ben ona ciddi bir teklif sunacağım. Beni sevdiğini ve beklediğini biliyorum. Şu an kupanın ağzı kapalı. Bana beni sevdiğini göstermiyor dişil enerji. Ama ben yine de hissediyorum. Onun beni sevdiğini biliyorum. Ve ben de onu seviyorum. İlişkimize tekrar bir şans vermesini istiyorum. Beraber ektiğimiz tohumları el birliğiyle yeşertmek istiyorum. Geçmişimde çok büyük hatalar yaptım. Ona kapana kısılmışlık hissi yaşattım. Bundan dolayı kendim de kapana kısıldım. Çok darlıklar çektim. Ona ne yaşattıysam fazlasıyla kendim de yaşattım. Hatta şu an işte onunla nasıl iletişim kuracağımı bilmediğim için kendimi hayatımın merkezine aldım. Dinlenmeye çekildim. Düşünüyorum. Ona öyle bir teklifle geleceğim ki evlilik olacak bu teklif. Ciddiyet olacak. Evlenmek istemeyenler için, yani evliliği o kadar da nasıl söyleyeyim? Evlilik benim için o kadar da önemli değil. Ben ciddi bir ilişki istiyorum diyenler için de size ciddi bir ilişki teklifiyle gelecek arkadaşlar. Sağlam olacak bu sefer gelişi. Ben artık ona bu kapana kısılmışlık duygusunu yaşatmayacağım. Ona yaşattığımın fazlasını kendim de yaşadım. Ona sağlam, emin adımlarla gideceğim. Çünkü büyük bir değişimden geçtim ben. Eski ben değilim. Değiştim artık. O eski çocuk değilim. Eski ihanet eden, arkadan iş çeviren insan değilim. Şimdi onun güvenini kazanacağım.
Ama onun da bana yardım etmesi lazım. Biz inanıyorum ki el birliğiyle ikimiz el ele verirsek bu ilişkiyi yeniden toparlayabiliriz. İlişkimizde yeniden güneş doğar ve mutlu bir birliktelik yaşayabiliriz diye düşünüyor eril enerji. Yani bu sefer geldiği zaman ona güvenebilirsiniz arkadaşlar. Sizinle böyle geçmişteki gibi bir gel bir git, bir küs bir barışık hallerle gelmeyecek. Tamamen ciddi olarak gelecek eril enerji. Evet. Peki bu ilişkinin geleceği ne olacak? Bir geleceği var mı? Olası yakın gelecekte bu erille dişili neler bekliyor? Tamam, çok sağlam adımlarla ona geleceksin. Şu an düşünüyorsun, dinlenme aşamasındasın. Çünkü nasıl e, irtibat kuracağını tam olarak bilemiyor eril enerjiler. Çünkü size gelmeye yüzü yok arkadaşlar. Çok büyük haksızlıklar yaşatmışlar, ihanet etmişler. Gerçek yüzlerini size göstermeyip dürüst davranmamışlar. Gelmeyi çok istiyor. Ama nasıl bir yolla, nasıl bir konuşma yaparak gelmesi gerektiğini bilmiyor. Bunun düşüncesi içerisinde. O yüzden şimdiye kadar irtibata geçmemiş arkadaşlar sizinle. Bunun bir yolunu bulduğu anda, yani sizin onu reddetmeyeceğiniz şekilde bir teklif aklına geldiğinde, bir plan yaptığında direkt gelecek. O zaman size evlilik teklifini sunacak. Yani siz diyeceksiniz ki belki şimdi ha, tamam gelsin bana evlenme teklif etsin. Ben onun süründüğünü göreyim. Teklifini de yapsın be. Ama o da bunu biliyor. Teklifi yapacak. Fakat sizin ona ne tavırda, nasıl söyleyeyim? Sizin ona ne tepki vereceğinizden emin değil. Çünkü çok şey yaşatmış, çok acılar yaşatmış. Tepkinizden emin değil. Bu tepkiyi garantiye almak adına bir plan yapıyor arkadaşlar. Yoksa evlilik teklifini cepte sayın. Onu edecek size. Ciddi adımlarla geliyor. Ama reddedilmekten korkuyor. Bu yüzden sizin gönlünüzü bir şekilde alması lazım. Onu reddetmeyeceğinizden emin olması lazım. Bu yüzden iletişime geçmekte. Uzun süredir bekleme aşamasında. Ama yakında kararını verecek görünüyor arkadaşlar. Bakalım. İlişkinizin geleceği ne olacak? Olası gelecekte neler bekliyor sizleri? Rumi'den kart seçelim. İki tane. Oh, hatta üç tane birden geldi. Tamam. Aldım, kabul ettim diyelim. Değneklerin dokuzlusu, kupaların padişahı ve aptal. Arkadaşlar, dokuz sayısı tamamlanmadan önceki son adımdır. Değnek dokuzlusu. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Yani benim diyor sana o kadar büyük bir tutkum, o kadar büyük bir isteğim var ki artık daha fazla dayanamayacağım. Her ne kadar şu an bir stratejik bir yol arasam da irtibata geçmek için bunu bekleyecek kadar sabrım kalmadı. Daha fazla dayanamayacağım. Sana karşı çok büyük bir cinsel çekim hissediyorum. Sana karşı çok büyük bir duygu hissediyorum. Aynı zamanda değnekler spiritüellik, e, altıncı hissi de gösterir. Bu insanın hisleri de çok güçlü arkadaşlar. Duygularıyla, cinsel çekimiyle beraber hisleri de çok güçlü. Artık harekete geçmenin vakti geldiğine inanıyor. Çok fazla beklemeyecek. Dediğim gibi değnekler tutkuları, cinselliği, kupalarda duyguları gösterir. Burada da kupaların padişahı çıkmış. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım. Artık diyor beklemeye sabrım kalmadı. Kararım her ne olacaksa bir an önce harekete geçmem gerekiyor. Çok çabuk bu yüzden karar vermem lazım. Stratejimi, planımı yapmam lazım. Ne duygusal ne de cinsel anlamda senden daha fazla uzak kalamayacağım. Geleceğim ve sana artık benim olman için, benim zevcem olman için, benim eşim, partnerim, geleceğimi paylaşacağım, hayatımı, e, ideallerimi paylaşacağım, yuva kuracağım bir insan olduğunu sana bildirmem ve bu teklifi sana yapmam lazım diyor. Aptal kartı da klasik e, Rider Waite destesinde sıfır numaralı Joker'e işaret ediyor. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Yani yeni başlangıçlar anlamına geliyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ben diyor sana duygularımı sunacağım, tutkularımı sunacağım, teklifimi de ciddi anlamda yapacağım. Bu olası yakın gelecek ve seninle yeni bir başlangıç yapacağız. Eril'in niyeti çok ciddi arkadaşlar. Tamam, şu an bekliyorsunuz. Belki bazılarınız beklemekten çok yoruldu. Uzun vakitler, uzun süreler geçirdi. Artık sabrı kalmadı. Ya ne olacaksa olsun diye kendini kaderin akışına bıraktı. Ya da karşıma yeni birisi çıksın, bundan bana hayır gelmeyecek, onunla devam edeyim düşüncesinde. Veya bazılarınız buna harekete geçirmiş de olabilir. Ama arkadaşlar size çok bekletmiş olsa da eril enerji yakında çok büyük adımlarla, aşkıyla, tutkusuyla size gelip size ciddi bir teklif sunacak ve hayatına sizinle yeniden başlamak istediğini, sıfırdan başlayalım. Geçmişi tamamen unutalım. Hatalarımı affet. Seninle yeniden sıfırdan bir başlangıç yapalım. Beni hayatına kabul et diye size ciddi bir teklifle bulunacak arkadaşlar. Yani birazcık daha sabırlı olun. Bu her an olabilir. Ee, tabii yaşam hayatınıza göre, kader çizginize göre zaman değişebilir. O yüzden şu gün olacak, bugün olacak diye size bir zaman veremem. Bazılarınıza bu açılımı dinledikten hemen sonra gerçekleşebilir. Bazılarınızın daha kadersel olarak yaşamanız gereken döngüler vardır.
Ee, bunun karar verme süreci biraz daha uzun sürebilir. Ee, zaman içerisinde gerçekleşebilir ama bu zaman çok fazla uzun sürmeyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genelde kupalar ve değnek kartları çıktı. Bu da yani en geç bahar yaz aylarına kadar eril enerjinin harekete geçeceğini ve size teklifini sunacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani çok güzel geldi açılımımız. Bir de niyeti belli ama yine de konuşma kartlarından da seçmek istiyorum. Eril enerji, dişiline ne söylemek istersin? Dişile söylemek istediğin ne var? Aynen kartlarda çıkanlar geliyor arkadaşlar. Evet. Son bir tane daha çekmek istedim. Evet. Aynen. Beklentilerini yerine getir, getirebilir miyim bilmiyorum. Yani ilk başta ne çıkmıştı? Senin benden çok fazla beklentin var. Ben seni çok hayal kırıklığına uğrattım. Kılıç yedilisiyle arkandan işler çevirdim. Sana gelecek yüzüm yok. Gelsen bile benden istediklerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Hala kafasında bunlar var. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Belki biz, siz bu bekleme süreci içerisinde deminki açılımda da söylediğim gibi hani hayatına başka birini mi aldı? Gelmiyor, başkalarıyla flört mü ediyor, konuşuyor mu gibi kıskançlıklar çalıştırmış olabilirsiniz. Bu da onun farkında olduğu için kıskançlıklarınızın onu üzdüğünü söylüyor ve şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor. Ama arkasından da yani ilişkiye neden hazır değil? Çünkü size hala nasıl adım atacağına karar veremediği için. Bu ilk başta çekmiştim enerji kartları ile ilgili gündeminde olanlar geldi. Sonrasında ise seni çok seviyorum diyor. Seni çok merak ediyorum. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Yani bu da şu anki durum arkadaşlar. Sizi çok seviyor. Hayatınızda neler olup bitiyor çok merak ediyor. Ama şu an kendini bir ilişkiye hazır hissetmiyor. Neden? Yapması gereken planları var. Size nasıl adım atacağına karar vermesi gerekiyor. Ve bu kararla birlikte her şeyi düzelteceğim. Benim hala bu ilişki için umudum bitmedi diyor. Ve çıkan en son üç kartımızda da zaten ne demişti? Üçü birden gelmişti. Değnek dokuzlusu, kupa padişahı ve aptal. Benim bu ilişki için hala umudum bitmedi. Seni çok seviyorum ve merak ediyorum. Her şeyi düzelteceğim. Ve size gelip aşkını, tutkusunu ifade edip sizinle yeni bir başlangıç sunacak. Ve siz de kartların enerjisine göre büyük çoğunluğunuz kabul edecek görünüyor arkadaşlar. Evet, açılım çok güzel çıktı. Bekleme enerjisi çok fazla var. Ama birazcık daha sabır göstermeniz gerekiyor.
Kendini yani ben ondan başka birisiyle birlikte olmak istemiyorum. Hayatıma beklediğim insanla, ex partnerimle devam etmek istiyorum diyenlerin bir müddet daha beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Ama çok fazla uzun süre değil. Kavuşumunuz olacak, tamamlanmanız olacak. Evlenmek isteyenler için evlilik teklifi olacak. Birlikte yaşamak isteyenler için aynı çatı altında beraber ciddi bir birliktelik olacak arkadaşlar. Evrenin ve bütünün hayrına olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.